Selamlar arkadaşlar, Kolko Montana kanalına hoş geldiniz. Ben Baran Kolko. Bugün sizlerle birlikte Lor, yani Legend of bilmem ne Rier, şimdi adından <laughs> bilmiyorum. O yeni çıkan oyundan oynayacağız. Ömer Kolko ile arkadaşlar meydan okuma, yani şey atacağız, dostluk maçı atacağız. Ben şimdi hızlıca video uzamaması için ölüm ve örümcekler modunu seçeyim. Ömer de kendine farklı bir mod seçsin. Şimdi arkadaşlar bu videoda biz Ömer'le konuşmuyoruz. Kesinlikle Ömer'e ne ben Ömer'e acıyacağım ne Ömer bana acıyacak, yani anladınız. Yani bu şekilde oynayacağız. Bakalım kazanan kim olacak. Oyunun içinde de size oyunun nasıl olduğunu anlatacağım arkadaşlar. Yani biraz ilk başta kavraması zor ama çok aşırı eğlenceli bir oyun yani. Bakın o da aynı ölüm ve örümceği seçmiş galiba. Yerine koy diyor. Şimdi burada bak bu 7 çok fazla. 7 iksir istiyor yani, anladınız mı? Bu 7 1 bizim için fazla kardeş. Bak 1 1, şu 1 1 yerine koy aga. Tamam. Tamam diyelim. Maça başlayalım bak. Bunlar bizde olacak. İki tane de rastgele kart var elimizde. Şimdi burada bir enerjimiz var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Pas geç yazıyor. Onun altında 1 yazıyor. Benim enerjim 1. Burada bir enerjilik kart alıp kullanabiliriz.
Bir saniye.
Bunu aldım koydum. Oyun bir de arkadaşlar Türkçe. Bu çok güzel. Saldırayım mı?
Tamam.
Aha, saldırma sırası bende.
Hazırım.
Tamam, Ömer'e bir 3 tane vuracağım. Saldır diyelim. Bam bak. Şuradaki hani kırmızı şey var ya, 17'ye düştü. O Ömer'in kulesinin canı. Onu sıfıra düşürünce kazanıyoruz arkadaşlar. Oyunun amacı bu. Sıra rakipte diyor. Şimdi bizim Ömer Kolko da oynasın.
Her gölgede bir tehlike saklı.
Bak şimdi. Benim 2 enerji alabileceğim bir kartım yok. Görüyorsunuz. Bu
Bir lokma ısırsak.
diyeceğim de. Ha, oo. Ömer'in kart örümcek de doğurdu. Abi nasıl ben kart bu savunmada kullanılamıyor mu? 17-17'ye düştü. Benim kart saldırıda kullanılamıyor galiba. Niye bu? Ben bu 5 ama nedense kullanılıyor. Tamam diyelim. Bu arkadaşlar büyü. Şimdi bakın kaç tane örümcek atacak benim kadroya. Şimdi Ömer'de Ömer oynasın. Bakın şimdi izleyin. Ömer Kolko biraz çabuk ol. Bak gördünüz mü? 3 tane örümcek attı benim kadroya. Şimdi ben bunlarla Ömer'in içinden geçeceğim.
Lady Alice, neredesiniz?
Senden güzel hediye olur.
Bak şimdi saldıralım.
Bu sefer daha iyi savaşacağım.
Bam bam bam. Hadi bakayım Ömer. En kötü bak. Bir de şurada arkadaşlar göz var. Göze bir tıklıyorum, bütün olacakları gösteriyor. Yani şu anki haliyle. Şu an bakıyoruz canı 17 ya. Bir tıklıyoruz pat 8'e düşüyor. Yani eksi 9. 9 vuracak şu an Ömer bir şey yapmazsa. Ama tabi Ömer de bir şeyler yapacaktır. Aa, ben saldır demeyi unutmuşum. Ömer de beni bekliyor tabi o sırada. İyicene bir sövmüştür çocuk. Bakayım bir dahaki hamlede ne yapabiliriz? Bunu da düşünelim hızlı bir oyun için. Şu üçlük kartlardan birini atabiliriz. Bak bak. O çakal ne yaptı?
Hepsi geçici.
Bak bak bak.
Beni buradan çıkarın.
Haydi oğlum. Dur bir dakika. Tamam diyeceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok herhalde. Bak. Üçlük kartlar parçalandı. Bu da parçalandı. Tamam. Kulesine iki tane vurduk. Bu ikiyi neye göre vurdu arkadaşlar? Bu hani ikinin, hani iki vurdu ya rakibin kulesine. Karşısında bir kart yoktu. Anladınız mı? Şu ikiyi vurmasının sebebi de şuradaki turuncu.
Korkacak bir şey yok.
Bunun içinde yazan iki rakibe vuracağı, bir de onun canı dayanıklılığı arkadaşlar. Şimdi biz de ben ne atayım? Bunu boşver. Bunların hepsi büyü mü ya? Dur bir dakika, buna bakayım. Bu. Tamam, bunu kullanalım. Güzel. Şimdi bizim Ömer Kolko ne yapacak? O Ömer saldıracak. Kesin saldıracak var ya. Bak. Aa, saldırmadı, iyi. Bunu da kullanalım. Zaten bir tanecik enerjim var.
Lady Alice, neredesiniz?
Şarjım 54.
Acın kısa sürecek.
Bak bak bak. Bak Ömer'e bak. Çakal. Bunlardan hiçbirini atamıyoruz zaten. Bunu da savunmada kullanamıyoruz abi. Çok kötü. Bunun en çok vuran şeylerini kapatmam lazım. Bunu buraya as kullanamıyor muyuz?
Lütfen, ben mühim biriyim.
Abi felaket vuracak. 4 vuracak kuleme. 4. Bunu da kullanamıyoruz ya. Karşılayacağız, yapacak bir şeyimiz yok. Ha. İkimizin de parçalandı. Bir örümcek verdi, öyle gitti. Pas geçildi geliyor. Saldırı sırası bende kardeş. Bak.
Bir dost birimi öldürerek 2 kart çekersin. Bu tur bir dost birimi öldüyse bir birime 3 hasar verirsin. Bak bu güzel. Aa, bunu niye şu an yapamıyoruz? Ha. Bu turda kimse ölmediği için. Bir dost birime artı 3 artı 0 verirsin. 3 saldırı verirsin diyor yani. Rakibin kulesine 4 hasar verme diye bir şey var. Bizde full büyü olduğu için bunu seçeceğim. Bir dahaki el rakibin kulesine 4 hasar yollayacak bizim bu büyü. Şimdi bizim Ömer Kolko ne yapacak? Bak 4 hasarı vurdu. Kulenin 11 canı kaldı. Bu büyüde böyle güzel bir yanı var. O Ömer bayağı bir güçlendi şu an. Bana da bir kart vermesi lazım. Yeterli mananım yok. Saldırmam lazım abi. Saldır gitsin. Bu ne koyacak acaba şimdi benim karşıma, o da çok önemli. Düşündüğümü yaptı. İyi tamam, onun kartlarını biraz temizledik. Bir yandan iyi, bir yandan da normal oldu yani. Pek artı 8 de olmadı. İyi güzel. Sıra rakipte diyor. Ömer'in kulesinin 11, benim kulemin 13 canı var. Şuna şuradan bir emoji yollayayım. Ne yollayayım? Hamle sende. Bak şimdi kardeş. Bir birimi 3 sömürürsün diyor da 3 sömürmek yerine biz direkt bunu seçelim. Benim bir tane o manan mıdır menan mıdır ondan kaldı. Ben enerji diyorum ona zaten. Pas geçti otomatik. Yapacak bir şeyim olmadığı için. Şimdi Ömer saldırmadı. Allah'tan saldırmadı. Vallahi saldırsa bizi mahvedecek. Bir hasar verirsin diyor. Ben ne yapayım bir hasarı? Bir dost birini öldürerek 2 kart. Aga bu güzel seçenek de. Birini 3 sömürelim. Bunu 3 sömürelim. Yani onun o kırmızı şeyini 3 tane alacak arkadaşlar. Yani 3 tane ondan çekince bir dakika şunu da yapalım. Bir dost birimini öldür diyor. Bunu öldüreceğiz. Tamam dedik. 2 tane kart gelecek ama bize. Kendi takımdan öldürdüm ama inşallah büyü değil de şey çıkar. Nasıl anlatsam karakter çıkar. Savaşması için. Çünkü büyüm bayağı bir var. Hadi bakayım Ömer Kolko. Kolko'dan yaptı. Bir büyü yaptı. Ne büyüsü? Lan.
Tüm düşman birimlerine bir hasar mı? Dur bir dakika. Aga. Herhangi bir şeye bir hasar verirsin. Rakibin kulesine verelim biz bu hasarı bence. Tamam dedik. Şu an yapabilecek bir şeyim yok artık. Bak bütün büyüler şimdi Ömer kendi kulesine cam bastı. Turu bitir mi diyeceğiz, saldırmayacağız abi. Abi saldıracağız ya. Saldır gitsin. Boş ver.
Git dedim.
Aga diyecek başka bir şeyimiz yok. Tamam diyorum.
Mızıkçısın.
Pat diye vurdum bir tane. Tamam. Direkt indirdim onu. O biter işini. Oo güzel, bize otomatik bir tane taş geldi. Bir oyunda ölen bir dost birim için bedelin biraz alır diyor. Direkt 10'dan 3'e düştü bizimki. Güzel. Bir birime 3 hasar verirsin. Tamam.
Fırsatın varken kaç!
Bak Ömer Kolko bizi sal. Onu öldürecek mi? Sıçtık. Artı 3. Bu birim, bizim birim ölecek mi %100 ya? Aga yapma aga. Dur bak. Ver gitsin ya. Bakayım bu birimle karşılayayım. Anasını satayım. Dur bir dakika. Şöyle bir tane yapalım. Karşılayacağız birader. Yok. Tankı öldürdü. 5 tane vuracak. 13'e 10. 5 hakkım var. Kaldı. 3 şeyim kaldı. Şimdi benim bir birime 3 hasar vereceğim. Şimdi benim şeyim oldu. Şimdi 3 hasar vereyim. Hangisine vereyim bu ipnelerden? Buna vereyim ya. Tamam. Zaten fark edecek bir şey yok. İkisini de o onun hasarı bir fazla diye ona verdim. Turu bitirdik otomatik olarak. Şimdi saldırı sırası bana geldi. Yani saldırı şu kılıç var ya, benim yuvarlağımın içinde olan. Bu yüzbaşı şeyinin altında olan. O bende. Şimdi yüzbaşı Baron.
Bu kuşatmayı yaracağım.
Oo, bizim dayı bayağı etkili. Ömer 10'a 13 yaptı durumu. Ömer öne geçti ama tabii ben de bir kol koyayım yani. Bunu da unutmasın. <laughs> Ne yapacak bu Ömer? Ne yapacak oğlum çocuk? Bu ne büyüsü? Oo, 4 4. Bizi patlatacak bu çocuk ya. Artı 2 seviye atlattı. Kendi kartlarını artı 2 artı 2 güçlendirdi. Benim birimimi sersemletti ipne. Aga saldırsam ne olur ki? Dur la. Tek sadece onunla saldıralım. Ne de olsa onu savunmada kullanamıyoruz. Saldırıda kullanalım. Ömer de ikisinden birini çıkartacak. Onu çıkartacak. Bam. Bizim dayı öldü. Bak aga bu çocuğa ne kart biriktiriyor da bize gelmiyor ya. Tamam, neyse saldırı hakkını ona verdik. Bak şimdi. 3 yavru örümcek. İyi. Güzel. Hadi be Ömer. Pas mı geçti? Aga savaş büyü yaparken saldıramazsın diyor. Tamam, anlaştık. Sıra rakipte. Hadi be bam bam bam. 3 tane yeni örümcek çıkarttırdı. Bir de ah saldırak keşke bende olaydı ya. Yemin ediyorum var ya, bir saldırırdım bu Ömer'e. Lan bir sömürü hasar, bir sömürüyle şey yapacak şimdi, bizim örümceği öldürecek. Kendine çekti. Kulesinin canını 14 yaptı. Çakal. Saldırı şeyi bana geldi şimdi. Ulan bu şekilde saldırsam mı? En kötü 2 vuruyorum kulesine. Ver gitsin. Yapıştır. Yapıştır Nursel. Saldır. Beklemek uymaz. Şimdi Ömer biraz düşünceli. Bak. Şimdi bu çocuk karşılamazsa eğer ki şu an ölecek. Ama karşılıyor tabii ki. Bak şu anda da ölecek bu Ömer.
Kimse seni hatırlamayacak.
Bak bir canı kalacak büyük ihtimalle. Ha, onu da bir yere koyacak. Aga 5'in üstüne koyacak. Yo 5 birlik korkunç canavarı karşılayamıyor. Aynen. Ne kadar vuracağız ki biz şimdi bunun kulesine? Kule parçalandı. Ömer'inki parçalandı.
Güzel. 6'ya 6 kulelerin canlarını eşitledik.
Çekilin önümden!
Çekilin önümden.
İpler benim elimde.
Şu kartı da kullandık. Abi oyunun Türkçe olması çok iyi değil mi? Bilmiyorum, benim çok aşırı hoşuma gitti. Şimdi saldırı hakkı Ömer'e geldi. Öten çığlık mı? Tüm düşman birimlerine bir hasar verir. Benim Lux'umu 3 iyileştirir. Çok iyi. Bu büyüyü yapalım. Diyecek başka bir şeyim yok. Tamam dedim. Benim kulemi 3 iyileştirecek. O güzel. Ömer'in şeyine de vuracak. Bir vuracak ama olsun. Tamam, benim kulem birazcık yükseldi. Şu an biz öne geçtik. Abi görüyorsunuz, eğlenceli oyun yani. Bak. Şimdi bunu buraya ekleyelim.
Minik ayakların koşuşturması mı bu?
Saldırı hakkı da bizde. Ulan bir saldırsam şu an Ömer'i mahvederim. Bak onu koydu. İzle Ömer. Ömer senin işin buraya kadar kardeş. Ulan yeni bir örümcek falan doğmadı mı?
Karanlıktan çıkıp gelin.
Evet, bir tane daha bizim bu örümceklerden geldi. Ömer şu an eksi 27 vuracağım ben sana. Bak eğer ki karşılayamazsan. Bakayım ne kadar karşılayabilecek. Şu an yani eksisini düşürüyor sadece. İyi güzel. Yine eksi şeyini düşürdü. Bak. Bam. Parçaladık. Tamam. Ömer bitti abi. Bam bam bam. Ömer'i mahvettim. Ömer'i yıktım geçtim.
Bir ısırık ye.
Zaferi ben aldım. Güzeldi. İki koltuk kapıştı. Gayet adil bir mücadeleydi. Devam diyelim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben bu arada Ömer'i de kutluyorum. O da gayet güzel oynadı. Bay bay arkadaşlar.